Sağ olun dostlar, sağ olsun. İnsan sevdiğinin kıymetini kaybedince anlıyor.
Şu fani dünyada sevdiğin yanındayken kıymet bilmek lazım.
Geç kaldım galiba.
O adam Asaf amca mı?
Evet.
Hani asker olan. Ölmemiş miydi o? Dede, siz küs müsünüz?
Zaten Asaf amcam gelince miras işleri de birbirine girdi.
Lan daha dün bir, bugün iki. Akbaba mısın sen terbiyesiz?
Yaktım çırağını Azmi Arifoğlu. Bütün mal mülk para benim.
<laughs> Güldüğüme bakma Kemal. Rakiden oluyor dediğim gibi.
<laughs> Kaçma gel lan buraya, sıçtığın yere kadar kovalayacağım seni.
Oğlum dalmasana bu kadar.
Hı?
Yandı kayış, yandı. Ulan aşkından donsuz yatacağım be spa.
O ne demek?
İsmet! Kız aç kapıyı. Ne bakıyorsunuz? Gitsenize.
Anne, ben yakışıklı mıyım?
Hem de nasıl? Siz bana nasıl bir yalan söylediniz? Yok mu ya verecek bir cevabınız?
Sen benim çok mutlu bir 40 yıl geçirdiğimi mi düşünüyorsun?
O zaman niye geri dönmedin? Niye ölü bir adam olarak kalmayı tercih ettin?
O soruların cevabı burada değil. Boşuna geldin Hasan. Oğluma babalık, torunuma dedelik taslıyorum.
Senin yıllardır yapamadığını yapıyorum Azmi.
Malın da mülkün de fabrikan da senin olsun. Mezara götürsün hepsini.
Paraları o kısmet denen kasaba orospusuyla yerken iyiydi tabii.
Hayatta en zoru ne biliyor musun? İnsanın istemediği mutsuz bir yaşam sürmesi.
Toprağında öleceğim. Sevdiklerimin yanında.
Var mı itiraz olan?